Arkadaşlar merhaba. Bugün sınavlarda en çok karşımıza çıkan ülkelerden başlayacağız dersimize. İlk göreceğimiz ülke arkadaşlar Çin. Ç harfini gördük mü arkadaşlar? Koronavirüsünün maalesef başladığı ülke. Kendi ülkemizden bahsedelim arkadaşlar. Türkiye. Türkiye. Bir başka ülke arkadaşlar Hindistan. Şuradan H harfini görmeye çalışalım. Hindistan. Çin'den sonra nüfusu en fazla olan arkadaşlar ikinci ülkedir. Ama nüfusu Çin'den daha hızlı artıyor. Bir başka ülke arkadaşlar 2012 KPSS sınavında geldi karşımıza. Aşağıdakilerden hangisi bir ada ülkesidir? Japonya arkadaşlar. J harfini gördük mü? Japonya. Adanalıyım ben. Adana kebabı çok seviyorum. Bir ülke var ki <laughs> adı ne zaman geçse aklıma hep kebap şiş gelir. Aynı şöyle ince uzun şiş gibi bir görüntüsü var harita üzerinde arkadaşlar. Şöyle görelim. Doğu batı yönlü genişliği çok azdır. Bu ülkenin ismi arkadaşlar Şili. Hemen komşusu arkadaşlar Messi'nin memleketi. Şöyle bir kodlamamız var yine. Bir çizgi çektiğimiz zaman A harfini gördük mü arkadaşlar? Arjantin. Yüz ölçümü çok büyük olan bir ülke daha var. Kuşlardan aklınıza gelsin. Kuş arkadaşlar kanatlarıyla uçar. Haritanın en üstünde Kanada arkadaşlar. Hemen komşusu ABD. Şimdi bu haritayı komple bir sayfa olarak düşünelim. Alfabeleri baştan sona sıraladığımız zaman, alfabeyi baştan sona sıraladığımız zaman A, B, C, Ç, en sonda arkadaşlar Y ve Z yer almaz mı? Y ve Z. Yeni Zelanda arkadaşlar şu alanda. Yeni Zelanda. Yine sonu Y ile biten ülkeler var arkadaşlar. Şöyle görelim. Bakın tam şu alanda Brezilya var. Brezilya. Sonu Y ile bitiyor arkadaşlar. Sonu Y ile bitiyor. Şu alanda arkadaşlar Nijerya.
Nijerya. Tam ekvator üzerinde değil. Ekvatorun birazcık daha kuzeyinde kalıyor. Nijerya. Şu alanda arkadaşlar. Tam ekvator üzerinde bir ülkemiz var. Sonu yayla bitiyor. İsmi Kenya. Yine şu alanda arkadaşlar Malezya, Malezya, Malezya ve Endonezya sonu ya ile biten ülkeler arkadaşlar. Baştan bir görelim mi kodlamalarla? İlk ülkemiz arkadaşlar Çin. Bakın Ç harfini gördük mü? Daha sonra arkadaşlar Japonya, J harfini gördük mü arkadaşlar? Japonya. Daha sonra Hindistan, H harfini gördük mü? Kuştan aklımıza gelsin. Kanada, kanat yukarıda olur. Kebap şişten aklımıza gelsin. İnce uzun, Şili arkadaşlar. A harfine benzer. Arjantin. Yine en sonda yer alan Yeni Zelanda. Y ve Z en sonda yer alır. Sonu Y ile bitenler ekvator üzerindeydi. Brezilya, Nijerya, Kenya, Malezya, Endonezya. Başka sonu Y ile biten ülkeler de var. Ama arkadaşlar bunlar denk gelmiş bir çizgi üzerinde. Şimdi Türkiye'nin komşularını görelim arkadaşlar. Türkiye'nin komşularını. Şu hazır bir çalışmamız var. Onun üzerinden görelim arkadaşlar. Türkiye'nin güneyinde bulunan sınır uzunluğu en fazla olan komşumuz Suriye, Irak, İran, Nahçıvan, Ermenistan ve Gürcistan arkadaşlar. Sırasıyla kodladığımız zaman bunu sinek ifadesi çıkıyor arkadaşlar. Batıdaki komşularımız Bulgaristan ve Yunanistan. Bay diye kodluyoruz burayı da. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.